Bugün hepimizin hayatına sinsice sızan ve farkında olmadan hepimizi esir alan bir konuyu konuşmak istiyorum. Toksik tüketim çılgınlığı. Hep daha fazlasını istemeye, hep daha iyisini arzulamaya, elimizdekini yetersiz görmeye nasıl bu kadar programlandık bir fikri olan var mı gerçekten? Ben şu sıralar influencerları takip etmiyorum. Ettiklerimin çoğunu çıkardım. Çok böyle artık tiksinmiş durumdayım çünkü. Ve influencerların aşırı etkili olduğunu düşünüyorum. İnsanların inanılmaz algısıyla oynadılar. Onu alın indirimde, bunu alın indirimde, şunu alın çok güzel, aman kaçırmayın, stoklayın. Stoklayın çıktı bir de yani. <laughs> Neden abi? Kram mı girdi? Ama bizim gibi bir ülkede fakiri daha fakir hale getirmek de aşırı kolay ve her gün yüz binlerce keriz silkeleniyor bu memlekette. Marketingin de suyunu çıkardılar. Dijital pazarlamanın da suyunu çıkardılar. Her şeyin bir adabı var be kardeşim. Müşteri hizmetlerinde çalışırken satış pazarlama tekniklerini vesaire çok iyi bilirdim ve cidden çalışma hayatımda bunu kullanmak da aşırı keyifli olurdu. Ama inanın biraz önce de söylediğim gibi artık tiksindim. Sürekli bir şeylere ihtiyaçlı gibi hissetmek aşırı yorucu değil mi? Yani her çıkan şeyi almalısın. Bak geçiyor, kaçıyor, aman fırsat, yakalayın. Ablacığım hangisine yetişelim anlamadım ki yani. <laughs> 33 yaşındayım. Saçlarımı sarıya boyattım ilk defa. Sürekli şampuanlar, kremler, özel taraklar çıkıyordu karşıma. Ay nasıl kendimi zor tuttum anlatamam. Yani mecburmuşum sanki o 1500 TL'lik kıçı kırık tarağı almak için mecburum sanki. <laughs> Yani ya evde var ya <laughs> neden almak istiyorsun ki? Çünkü buna muhtaçsın, mecbursun gibi anlatılıyor. Yani birkaç tane sarı saç bakımı nasıl yapılır diye video izledim çünkü. Ve o videolarda işte kızlar şey diyor. Arkadaşlar bu tarağı alırsanız çok güzel ve kolay taranıyor. Mutlaka alın. Biraz fiyatı pahalı. Biraz dedi de 1500 TL. Yani <laughs> taran fabrikasını mı kiralıyorum arkadaşım yani nedir bu? O yüzden de hani bir şey izleyince ya da bir şeye bakınca sürekli internette karşına çıkar ya. Ve hani bir baktım şey yani hakikaten 1500 TL'lik tarağa bakıyorum. Sepetime eklememişim. Favorilerdeyim. Favorilere tutmuşum, koymuşum. Hani fiyatı düşerse alacağım yani onu. Çünkü ben bir kerizim. <laughs> 1500 TL tarak para verilir mi? Yani bakın konuşamıyorum bile. Sonra şeye başladım. Muadili var mı? Çünkü o kadar uzun süre durdu ki artık saçımın dibi geldi. Herhangi bir fiyat düşüklüğü falan olmadığı için. Bir de artık biliyorsunuz taksit imkanı da olmadığından. Hani dedim ki muadilleri vardır belki. Muadillerine bakayım. Yani muadili dediğimiz şeylerin fiyatları olmuş <sighs> Ya bir tarak 500-600 lira olmaz yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Olmaz yani, olamaz. O yüzden bana orada bir aydınlanma geldi. Ve dedim ki bir dakika. Evde annemden kalan tarakla tarıyorum. Yani ne gerek var şimdi durduk yere? Neden kızım? Yani nesin sen? Monaco prensesi misin? Tamam, her şeyin en iyisine, en güzeline layıksın da yani kredi kartı borçların ne olacak? <laughs> Onu yapan insanlara bu şeyler hediye falan geliyor ve hani hediye gelince de doğal olarak onu övmek zorundasın. Çünkü bana da hediye göndermişlerdi. Hani övmek zorundasın yani mecburen. Ve hani tabii ki bunu kendi adıma söylüyorum ama bu hepimiz için geçerli diye düşünüyorum. Kiminle konuşsam bu sıralar ve hani çok uzun zamandır aslında ama bunun altını çizmek zorundayım ki bu son zamanlarda daha fazla oldu bu artık. Kiminle konuşsam ya sohbet edeceğiz. İki lafın biri şunu gördün mü? Bunu gördün mü? Görmedim anasını satayım. Görmek de istemiyorum. Almayacağım ya. Allah Allah. Aldıramazsınız yani. Almak istemiyorum çünkü. Yeter artık arkadaşım. Satın almak istemiyorum bir şeyleri. Benim Instagram hesabım var. Malum bir süre. Ben de birkaç markadan aniden gelen kargolarla karşılaştım demin de söylediğim gibi. Hoş bir şey tabii ki. İlk bir gaza geliyorsun ama ben yapamadım. Ya ben yapamadım. Hatta birkaç takipçi şey yazmıştı. Sen neden paylaşmıyorsun? Sanki ortalıkta yeterince paylaşan yokmuş gibi. Ben de <laughs> bir ara aslında paylaştım. Şimdi yalan söylemeyeyim. Yalan olmasın. Paylaştım. Ama benim kitlem fakir. Fas fakir. <laughs> Ve ben fazla yufka yürekli biri olduğum için öyle hani şey değilim yani. Dyson aldım. Ayrıca bir de ona bez çanta aldım kızlar diyemedim. Bu çantayı alırsınız hayatınız gerçekten kurtulacak hissi veremem yani. Yalan söyleyemem abicim. Milyon tane makyaj malzemesini alıp her gün bir yere çıkıyormuş gibi makyaj yapamadım, yapamam. Yani benim kullandığım makyaj malzemeleri kısıtlıdır ve asla yüzüme fondöten falan sürmüyorum. Süremiyorum da zaten, yani yüzüm kusuyor onu. Daha yeni, bakın <laughs> 33 yaşındayım. Daha yeni BB krem kullanıyorum ben. O da neden kullanmak zorunda kaldım? İşte son Ekim ayında başlayan, hatta Ekim mi? Yok canım, ne Ekim'i? Ekim'den çok önce. Yani Haziran, Temmuz gibi bende bir egzama çıktı. İşte bu hani işten çıkacağım, nasıl çıksam, istifa mı etsem, etmesem mi? O stres, işin stresi falan benim yüzümde ve işte vücudumun birkaç yerinde egzama olduğu için, özellikle yüzümde egzama başlangıcı değil olduğu için, başladığı için ben de BB kremle hani onları kapatıyordum. O yüzden kullanmaya başladım. Yoksa gerçekten hiç taraftarı da değilim. İnsanlara da bunun yalanını söyleyemem. Yani arkadaşlar aman tanrım bu inanılmaz kapatıyor falan yapamıyorum. <laughs> Yani öyle bir yeteneğim Eğer bu bir yetenekse, ki bence yetenek insanlara yalan söyleyebilmek ve karakter meselesi, bu bende yok. Evet çok param yok belki ama yalan sevmeyen bir karakterim var çok şükür. Peki soruyorum, size soruyorum sevgili dinleyenler. Bu sürekli açlık ve yetersizlik hissi bizi gerçekten mutlu ediyor mu? Yoksa farkında olmadan kendi mutsuzluğumuzu mu besliyoruz? Tüketim çılgınlığının psikolojimize etkisini ve bu yetersizlik hissinden nasıl özgürleşebileceğimizi düşünüyordum. Düşünürken aniden kalktım yerimden ve konuşmak istedim. <laughs> Bize sürekli eksik olduğumuz fısıldanıyor. Fark ettiniz mi? Allah aşkına, Allah Muhammed aşkına. Her yerden sen yetersizsin, sen şişkosun. <laughs> Sen çok şişkosun ha, götün olmuş davul gibi. Kaldır o götünü ve cime git, tamam mı ha seni <laughs> şişman sürtük. <laughs> Ya hem şişmansın, yetersizsin, iradesizsin. Herkes kalkıyor mesela sabah yulaflar yiyor, efendim söyleyeyim cimlere gidiyorlar. Wow, böyle bir hayat aman tanrım. İşte geliyor, yüzüne bakımını yapıyor, duşunu alıyor, duşta 120 tane kafasına, memesine, götüne başka şeyler <laughs> sürüyor. O kadar sinirleniyorum. Ve şey oluyorum hani, aa ben temiz değilim galiba. <laughs> Ama biz lifleniyoruz ama <laughs> o yeterli değil mi ya? Hayır değil. Derini yüzmen lazım. Peeling yapacaksın. At kılı fırçasıyla kan dolaşımını artıracaksın. Woohoo! Ve hiç asla yaşlanmayacaksın. Ne oluyoruz ya? Reklamlar, sosyal medya, hatta bazen arkadaş çevremiz bile bu ayakkabıyı almazsan bak modayı kaçırırsın hissi veriyor. Daha büyük bir eve taşınmazsan başarılı sayılmazsın gibi mesajlar veriyorlar. Farkında olmadan onlar da yapıyor zaten. Hatta geçen gün ablamla konuşuyoruz. Sürekli evinden yakınıyor. Neden? Çünkü misafirliğe gittiği her ev aman öyleymiş, aman böyleymiş. Onu o kadar iyi anlıyorum ki çünkü ben de Pinterest'te gördüğüm o evlerden <laughs> istiyorum. Ama ne yapalım yani, istetiliyoruz, anladınız mı? Halbuki evinden, ya her şeyden memnun olmak var yani. Biraz da hayata ve hayatın size sunduklarına karşı biraz minnet ve rıza göstermek gerektiğini düşünüyorum. Yani şu an bir tık sosyologluk yapacağım size ama ben de bir sosyolog kadar sosyoloji ve sosyal psikoloji dersi gördüm. O yüzden gözlem ve çıkarımlarıma güvenebilirsiniz diye düşünüyorum. Dünyada tüketim bir ihtiyaçtan çok göstergeye dönüştü. Bir şeyi sadece ona ihtiyacımız olduğu için değil, kim olduğumuzu ve statümüzü göstermek için satın alıyoruz. İşte bu yüzden asla tatmin olmadığımızı düşünüyorum. Örneğin Dior marka allık süremiyorsan sen fakirsin. Güzel ve kaliteli görünmüyorsun zaten. Sen kimsin ki? Ne işe yararsın? Doğruyu söyleyin, hepimiz böyle hissediyoruz. O Dior marka allığı süremiyorsan <laughs> ki şu anda Ülkemizin bize getirdiği şeylerden biri. Yani yurt dışında çok uygun fiyatlı satılan markalar olmasına rağmen biz onları bile çok yüksek meblağlara aldığımızdan hani Dior markayı mümkün değil alıp da normal asgari ücretle çalışan ve evini geçindiren birisi alıp da sürebileceğine inanmıyorum yani. Yok, benim çevremde Dior markayı kullanan bir <laughs> baba yiğit ben görmedim. Ve o yüzden hani böyle işte Pinterest'te görüyorum. Ben daha çok Pinterest bağımlısıyım. <laughs> Bir tık seviyorum Pinterest'i. Ama hani orada görüyorum, Instagram'da görüyorum, YouTube'da çıkıyor karşıma sürekli Dior marka. Bunu alamıyorsam muadili var. Muadili NYX. İşte NYX'e bakıyorsun. Dior markayı zaten alamazsın. NYX'e bakıyorsun 800 lira. <laughs> Onu da alamıyorsun. <laughs> Abi ben ne yapıyorum? <laughs> O zaman yapacak bir şey yok. Yani yazdan dolaba kaldırdığın fişnelerin varsa buzluktan çıkartıp yanaklarına, cheek'ine sürebilirsin. İşte bu hisle birlikte yaşıyoruz ve bunca mutsuzluğun ve birbirine gönderilen reels'ların üzerine de şöyle konuşmalar yapıyoruz. Of be, kadına bak be. Ulan ne hayatlar yaşıyor bu insanlar ya. Ulan bu kadınsa ben neyim ya falan <laughs> diyorsun. Yani ben şimdi bir kadın olarak kadınların konuşma dilinden bahsediyorum. Erkekler de kim bilir ne düşünüyorlar. Çünkü satın aldığımız her şey bir süre sonra eskiyor ve yerini yeni bir eksiklik hissi alıyor. Bir şeyi alıyorsun, sonra o eskiyor ya da onun modası geçiyor diyelim. Eskimese dahi modası geçiyor ve kendini kötü hissediyorsun. Aa, yenisi çıkmış, yani yenisini alayım. Neden? Bakın yani o kadar net bir şey söyleyeceğim ki. Geçenlerde şimdi burada da bir sürü marka veriyorum ama aman beni o kadar kişi dinlemiyor, boş ver. <laughs> İşte Trendyol Milla'dan böyle curve şeyler var ya, kilolu kadınlar için, kıvrımlı kadınlar için Trendyol Milla'nın şeyi var. Bir ne deniyor kız ona? Koleksiyonu var işte. Koleksiyonda işte kot elbise falan gördüm. Bir tane kadıncağız var, onu takip ediyorum. Yani onları da takip etmemin sebebi şu, hani kilolusun ama çirkin giyme be kardeşim. <laughs> Hani düzgün giyin yani. Bunu da çünkü oralardan öğreniyorum. Neyse. Paylaşmış işte kot bir elbise, kolsuz ama aman tanrım yani benim de en hassas olduğum noktadır kollarım kolsuz olup da görünmesi çok beni sinir eder. Neyse ama çok beğendim elbiseyi yani. O çok güzel, çok hoşuma gitti. Fakat ben bundan 6-7 ay önce bir kot elbise aldım ve çok indirimde olan bir kot elbise aldım. Fakat bir türlü onu giyinmek nasip olmadı. Öyle kolsuz falan da bir elbise değil. Çok da güzel bir elbise. Trendyol Milla'dan almadım ama galiba. Başka bir markaydı. Her neyse ben onu aldığımda tam böyle işte sonbahar dönemiydi. Hani zaten çalıştığım için de bir yere çıkıp onu giyinemeyeceğimden dolayı onu bir türlü giyinemedim. Giyinmek nasip olmadı. Ve o öyle kaldı. Yani şu anda dolabımda bekliyor beni ne zaman giyineceğim diye. Ama ben şimdi bu kot elbiseye bir yükseldim.
Aa dedim o başka bu. Hop dedim, sonra yakaladım kendimi, bir dakika. Hop hey kendine gel kızım. Hani buna niye yükseliyorsun ki? Senin daha henüz giymediğin şeyler var orada ve onları giyin, anladın mı? <laughs> İşte bunu insanlara veriyorlar. Anlatmak istediğimi anlatabildim mi? İnşallah anlatabilmişimdir diye umut ediyorum. Sistem bizi yetersiz hissettirdikçe para harcamaya itiyor. Bunu destekleyen psikolojik araştırmalar var mı bilmiyorum ama başkalarıyla kıyaslandıkça kendimizi daha kötü hissettiğimizi gösteriyor. Gelinen son nokta. Mesela ay bunu da söylemek istiyorum ya. Kesinlikle hani dedim ya demin Curve koleksiyonunu tanıtan işte kilolu kadınlar mesela benden bayağı oldukça kilolu aslında ve hani kadın bayağı geçenlerde kendi işte bacak bileğini, işte ayak bileğini, bacağının bir yerlerini falan ölçüp bunun ölçümlerini söylüyor. İşte şuram şu kadar, şuram bu kadar falan diye. Aa ben de kalktım. Ben de kendimi ölçeyim bir bakayım. <laughs> Yani nedir bu işte, kendini kıyaslıyorsun, anladın mı? Her türlü. Kalktım, kendim üşenmedim. Normalde diyetisyenim dese ki kendini <laughs> kalk bir ölç ve o ölçümlerini bana yaz dese 10 gün geçer üstümden. Kalktım kendimi ölçtüm. Aa dedim ben ondan zayıfım. Ama kadın öyle bir giyiniyor ki ya diyorum, özellikle yengemle konuşuyoruz mesela biz bunu ki yengem kesinlikle hani benden çok daha zayıf bir kadın ve boyu falan da çok uzun ama <laughs> o da ikimiz aynı cümleleri kuruyoruz. Ya buna yakışıyor mu? Bize niye yakışmıyor bu ya? <laughs> Hayır aslında yakışır. Neden yakışmasın ki? İşte kendini kötü hissediyorsun ya, onu alman gerekiyor. Çünkü onun sana gösterdiğini alırsan ancak güzel hissedebilirsin kendini, iyi hissedebilirsin getiriyor. Onun dışında Instagram'da sürekli seyahat edenleri, mükemmel görünen insanları, işte lüks hayatları gördüğümüzde de kendi hayatımız bir anda bize eksik, sıradan, <laughs> banal <laughs> öyle hissettirmiyor mu? Ama gerçek şu ki bizi mutlu edecek şeyler satın aldıklarımız değil, hissettiklerimizdir diye düşünüyorum. Yani huzurun var mı? Sağlığın yerinde mi? Eğer bunlar yerindeyse gerçekten diğer her şey aslında birer teferruattan ibaret. Ya kitap okumuyoruz örneğin. Instagram hikayeleri izliyoruz. Oradan ne alırsak onunla kültürlendiğimizi sanıyoruz. Çevre de çok önemli. Gerçekten kendisinden memnun olmayan insanlarla beraberseniz onlar da çok etkiliyor insanı ya. Mesela bir arkadaşım vardı. Sürekli kendinden şikayetçi. Abi benim zaten kendime göre bir şikayetlerim var. Bir de seninkilerini duyunca daha çok tetikleniyorum. Bu kadar hayattan niye şikayet ediyorsun? Ve beni gerçekten çok tetikliyordu. Mesela son zamanlarda da şey çıkmadı mı? Clean Girl. <laughs> Clean Girl. Yani bu Clean Girl Hailey Bieber çıkmadan önce hepimiz sanki maymun götü gibi geziyorduk. <laughs> Sinirim bozuluyor. Şu an farkında mısınız bilmiyorum ama birçok kişinin banyosunun bir köşesinde ustura var ya. <laughs> Ustura var ve hepimiz tıraş oluyoruz. Bildiğiniz tıraş oluyoruz. Niye? Mükemmel görünmek zorundayım. Hailey Bieber gibi parlamam. Shine, glow up, oh yeah. Bir dakika yani. Gayet iyiyiz. Ve hani yüzümüzdeki tüy be kardeşim, sakal değil. Niye bu kadar büyüttük bilmiyorum. Bakın bunu ben en başta kendime söylüyorum. Annem derdi ki kızım sakın yüz tüylerine dokunma. Ne? <laughs> Rahmetli anacığım gerçekten şu anda hayatta olsaydı yüzüme tokat atmış. <laughs> O kadar sinirlenebilirdi yani. Çünkü yani ne mümkün. Kızlar bunu yapıyor sürekli, işte videolar çıkıyor karşıma. <gasps> Kendimi maymun gibi hissetmeye başladım. O cam gibi yüzler, aman tanrım. Biraz önce bahsettiğim o başıma gelen işte geçtiğimiz aylardaki egzama. 33 yaşında bir insanım. Ergenlikte bile yüzünde sivilce çıkmayan ben, yüzünün belli başlı bölgeleri kızarıyor. Çok kötü hissediyorum kendimi. Cildiye doktorunun özel muayenehanesine gittim. Kadın dedi ki bu stresten kaynaklı. O zamanlarda işte dediğim gibi istifa sürecim vardı falan. Gerçekten o kadar moralim bozuk ki kendimi çok çirkin hissediyorum. Yani işte böyle aynaya bakamıyorum. Her böyle kiminle karşı karşıya gelsem işte nasıl yüzümdeki kızarıklık çok belli oluyor mu? Ulan nedir bu kadar estetik kaygı? Ne yapalım, olabilir. Ya insanların başına neler geliyor aslında, değil mi? Neyse doktorla konuşuyoruz işte. Doktor bana demesin mi siz sünger mi sürüyorsunuz yüzünüze diye. Şey falan filan derken afalladım bir. Evet dedim. Bırakalım lütfen süngeri. Cildiniz zaten çok güzel ve temiz. Sadece yıkayın, bir de nemlendirici sürün dedi. O ana kadar yaşlanmış ve çok kötü hissediyordum. Neden? Çünkü ben bir Hailey Bieber değildim. Oh no. <laughs> Ya o kadar mutsuz hissediyordum ki yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Pardon Hailey. Kalk. Ablan geldi bitch. <laughs> Kalk çabuk. Yüzüm gayet temiz. Yani doktor onayıyla. <laughs> Çok şükür ki. Ve ben mutlu olmaya başladım. O zamandan beri iyi ki doktora gitmişim ya gerçek. Hani siz kimsiniz abi bu kadar insanlara kendini bok gibi hissettirmeye ne hakkınız var? Onu sür yüzüne, bunu sür yüzüne, retinol sür. Ya bu zamana kadar aklıma hayalime gelmeyen isimler, sözler duyuyoruz. Retinol, yok bilmem nelik asit. Ya bir süre herkes hyaluronik demeye çalışıyordu. <laughs> Gerçekten öyle. Herkes bir dönem hyaluronik demeye çalışıyor. <laughs> Artık söyleyebiliyorum mesela hyaluronik asit. <laughs> Herkesin dilinde hyaluronik asit kullanıyorum. Hyaluronik, hyaluronik. Ne bu ya? Bir de şimdi zazilik mi, pıpılık mi bir şey, bir asit daha varmış. Herkes orasına burasına bir şey sürüyor. Ya bir bırakın ya. Yüzüm yemin ederim bana böyle dedi ki beni bir sal. <laughs> Beni bir sal be kardeşim. Zaten yaşadığım stresin haddi hesabı yok. Sen de yüzüme yok C vitamini süreyim, yok bilmem ne süreyim. Benim bakın yemin ederim ki 33 yaşına kadar, hadi 30 yaşına kadar diyeyim. Ben çünkü son 4 yıldır kullanıyorum güneş kremi falan. Güzel kardeşim, ben güneş kremini kullanmadan önce benim yüzümde bir tane nokta leke bulamazdım. Ama şu an benim yüzümde leke var. Ay çıldıracağım. <laughs> Güneş kremi kullanıyorum ama. Hani 50 bilmem neydi, PFS mi, PSF mi, SPF mi? Şu an o kadar <laughs> sinirlendim ki aklıma da gelmiyordu. Evet, SPF'ydi galiba. Yok UV bilmem neli. Hani ama benim yüzümde çıktı, leke çıktı. Neyse Allah'tan gittiğim cildiye doktoru gerçekten çok iyi bir kadın ve yüzünde makyajın M'si yok ve kendindeki o özgüvene hayran kaldım. Sağ olsun bana da o özgüveni bir anlık iki kere muayeneye gittim işte. O iki muayenede beni çok gerçekten mutlu etti. Allah razı olsun ondan. Ve hani dedi ki o güneş lekelerini de dedi biz hani lazerle falan yok edebiliyoruz. Onlar çok önemli değil ama dedi gayet cildiniz temiz ve sağlıklı. Çok da genç görünüyorsunuz. Hiç bu kadar kafanıza takmayın. Aa, ben bir kendime geldim. O yıllardır terapi alıyorum. <laughs> Ama insanın gerçekten bilir kişiyle konuşması insana iyi gelen bir şey. Ama biz ne yapıyoruz? Sürekli Instagram'da orada burada yüz temizliği nasıl? Ya bir rahat bırakın arkadaşım yüzünüzü, cildinizi. Ya bir banyo videoları izliyorum. Aklım hayalim duruyor. Onu geçtim. Bir el bakım videosu izliyorum. <gasps> Diyorum bir dakika ya, biz elimizi sabunla yıkayıp çıkıyoruz. Çok böyle hani üşür çatlarsa da bir nemlendirici krem sürüyoruz. Öyle değil midir normalde? Ama yok değilmiş ya. Herkes kafayı yedi yani. Bana öyle geliyor, bilmiyorum. <laughs> Şimdi geçmişlerde bir arkadaşım burnunu yaptırdı. Sonra dudaklarını yaptırmak istedi. Dudaklarını yaptırmak istedi ama acılı bir işlem olduğunu duyduğu için de vazgeçti. Bu yetmedi, kulaklarına taktı. Sonra popom dedi, sonra bacağım dedi falan. Ya bir kere şunu dediğini duymadım. Hilal, ben kendimi geliştirmek için bir kursa gideceğim. Ya da işte efendim şu dili öğrenmek istiyorum. Ne bileyim terapi alsam iyi olur galiba. Seni özel terapistim gibi kullanıyorum. Arkadaşım kusuruma bakma. Yok yani. Yok. Tek derdimiz güzel ve seksi görünmek. Sözün özü dopamin bağımlısı olduk resmen. Bu bir tuzak. Hiç yeni bir şey aldığınızda hissettiğiniz o anlık mutluluğu hatırlıyor musunuz? İşte o duygu beynimizin dopamin salgılamasıyla ortaya çıkıyor. Ama bu mutluluk çok kısa sürüyor değil mi? Çünkü tüketim bir süre sonra bağımlılık gibi çalışmaya başlıyor. Yeni bir şey almak heyecan verici geliyor ama alışveriş yaptıktan sonra çok kısa bir süre sonra tekrar eskiye dönüyoruz. Buna hedonik adaptasyon deniyor. Yani ne kadar harcarsak harcayalım mutluluk seviyemiz bir noktada tekrar eski haline dönüyor. Ve işin en ironik kısmı çoğu zaman sahip olduklarımızın değil sahip olamadıklarımızın acısını çekiyoruz. İşte tam da burada ben artık bir minimalizm savunucusu olma yolunda gidiyorum galiba. Çünkü gerçekten bir rejimdeyim. Yani satın almama rejimindeyim. Zaten çok fazla satın alan, işte ne bileyim alışveriş yapan bir insan değildim ama şu anda enflasyon oranı, işte ne bileyim kredi kartlarına gelen zamlar, faiz oranları vesaire vesaire deyince insanlara artık iyice hani ya ulan battım, battı balık yan gider kafasına soktular insanları ya da işte benim gibi bir dakika hop dedirtti. Yani ben şu anda gerçekten her gün ekmek bile almak istemeyen bir insana dönüştüm. Bir gün ekmek alıyorsam 3 gün almıyorum falan gibi bir moda soktum kendimi. Gerçekten bunu söyleyeyim. Ettir, tavuktur zaten. <laughs> Burada fakirliğimi anlatmak gibi olmasın ama ete, tavuğa, yumurtaya, süte verdiğim paraya dahi acımaya başladım. O yüzden nohuttur, fasulyedir, baklagillerden alacağım proteinlerle <laughs> beslenmeye karar verdim. Her neyse inşallah TLC'deki cimrilere dönmem. Peki bu kadar konuştuk. Ne yapabiliriz? Eğer bu çılgın döngüden çıkmak istiyorsak benim de yaptığım gibi arkadaşlar tüketim alışkanlıklarımızı bir gözden geçirebiliriz. Tüketim günlüğü tutabiliriz ki bence kredi kartı ekstrelerimiz bunun için mükemmel bir kaynak. Mesela ne aldığınızı ve neden aldığınızı yazabilirsiniz bir kenara. Hani ben şunu aldım ama gerçekten buna ihtiyaç mı duydum yoksa sadece bir duygu tatmini olsun diye mi para harcadım? Bunun haricinde dijital detoks yapmak lazım. Ben bazen kapatıyorum Instagram'ı. Kapatabilirsiniz ya da işte kendinize kısıtlama koyabilirsiniz. Olmadı birkaç gün girmezsiniz. Ben öyle yapıyorum. Birkaç gün girmiyorum. Kafam tertemiz oluyor. Bu süre zarfında da kitap okuyorum. İşte film izliyorum, ne bileyim izlemek istediğim diziler oluyor, onları izliyorum falan. Yani sosyal medyanın size neler hissettirdiğini bu süre zarfında da gözlemleyebilirsiniz. Eğer içerikler sizde sürekli bir eksiklik duygusu yaratıyorsa takip ettiğiniz hesapları gözden geçirmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ben birçoğunu dediğim gibi çıkardım, takip etmiyorum hakikaten ve bu bana çok iyi geldi. Hatta bir örnek vermek istiyorum. Dilan Polat'ı ben engellemiştim. Bu sıralarda da Dilan Polat, Hande Yener beni engellemiş falan diye de çıkmış bir şeyler söylüyor. Evet arkadaşım, seni herkes hareketlerini görmek zorunda değil yani, ben de engelledim. <laughs> Bu senin için ne ifade eder bilmem ama Hande Yener mesela seni engellemişse bir bildiği var kadının demektir. Dilan Polat'ı takip edenlere bakın. Ben çoğunlukla eşlerinden gerekli ilgiyi bulamamış, kıt kanaat geçim sağlayan, eşleriyle iletişim bile kuramayan mutsuz kadınlardan ibaret olduğunu gözlemliyorum. Neden acaba? Yani bunu da psikologlar incelesin. Her şeyde ben bakamam annem. <laughs> Kalitesiz, sırf ucuz diye aldığımız şeyler yerine gerçekten ihtiyacımız olan ve uzun vadede kullanacağımız şeyleri seçebiliriz. Her gün elimizdekilere şükretmek için kendimize sadece 5 dakika ayırabiliriz. Sahip olduklarımıza odaklanmak sürekli eksiklik hissini azaltabilir. Bu söylediklerim daha çok hani mental olarak kendimizi nasıl koruyabiliriz'i açıklıyor. Bunun dışında deneyimlere yatırım yapabiliriz. Yani eşyalara değil, anılar mutluluk getirir diye düşünüyorum. O yüzden mesela alışveriş yerine bir kursa katılabilirsiniz. Yeni bir şey öğrenebilirsiniz. Doğaya çıkıp yürüyüş yapabilirsiniz. İlle de para harcamak istiyorsak ya ne bileyim bir yurt dışına çıkıp birkaç yer görüp kültürleniriz diye düşünüyorum. Harcadığımız paraya da değsin be kardeşim. Velhasılı kelam, tüketim toplumunun dayattığı yetmiyor hissini bırakıp elimizde olanların kıymetini bilmeye başladığımızda gerçek tatmini yaşayabiliriz. Hepimizin hayatında bir noktada daha fazlasına ihtiyacım var düşüncesi oldu, oluyor, olacak ama belki de bu bölümden sonra kendimize şu soruyu sorabiliriz. Gerçekten ihtiyacım olan şey bir eşya mı yoksa içsel bir tatmin mi? Umarım bu bölüm size küçük de olsa bir farkındalık kazandırmıştır. Eğer düşüncelerinizi paylaşmak isterseniz bana Instagram'dan veya yorumlarda yazabilirsiniz. Unutmayın, en büyük özgürlük ihtiyacınız olmayan şeylerin peşinden koşmayı bırakmaktır. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.